Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir İşkolik programından daha seslenmekteyiz. Konuğumuz beyin ve sinir cerrahisi doktoru Sayın Fazail Karimov. Hoş geldiniz. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz hocam?
Ben Fazail Karimov, Azerbaycan doğumluyum. iki bin on dört yılında Azerbaycan Tıp Üniversitesi Tıp Fakültesinden mezun oldum. iki bin on sekiz yılında Fırat Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi Beyin ve Sinir Cerrahisi bölümünde uzmanlık eğitimime başladım. Şu an İstanbul Eğitim ve Araştırma Hastanesi Beyin ve Sinir Cerrahisi Kliniğinde görevime devam etmekteyim. İlk önce nazik davetinizden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Hoş geldiniz tekrar. Davetimize icabet ettiğiniz için de ayrıca teşekkür ediyoruz. Çünkü içinde bulunmuş olduğumuz salgın süreciyle birlikte tüm hekimlerimiz, tüm sağlık çalışanları o kadar yoğun tempoyla izin yapmaksızın, evlerine gitmeden, çocuklarını, ailelerini görmeden bizler için bu savaşın en ön cephesinde yer aldılar ve siz bizi kırmadınız, buradasınız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Hocam, bel ağrısı nedir? Toplumda ne kadar sıklıkla görülür? Risk faktörleri nelerdir? Kimler doktora gitmeli diye soracağım. Ve sonrasında da diyeceğim ki çok sık görülür, şu an bile belim ağrıyor.
Şimdi şöyle, e, bel ağrısı toplumda e, çok sık görülen e, hastalıklardan biridir. Neredeyse toplumun yüzde seksen doksan kısmı hayatının bir döneminde olsun bile bel ağrısı sorunu yaşamıştır. Yani şu an tüm dünyada soğuk algınlığından sonra ikinci en sık doktora başvurma şikayeti olarak görülmektedir. Bel ağrısı e, nedenleri çok fazla nedenleri bulunmaktadır. Bel ağrısının e, nedenleri başında en sık e, bizim bildiğimiz kas spazmı, halk arasında kas spazmı olarak bilinen ama e, kısa bir süreli ani bel ağrısı e, şeklinde, ani bel ağrısı, tüm vücutta e, kasılmalar ve hastanın hareket kısıtlığı, oturamıyor, oturduğunda kalkamıyor, böyle bir şikayetleri oluyor mesela.
Hı hı.
Bu durumda biz e, hasta şöyle başvuruyor bize, hocam ben e, kilitlendim, hiçbir hareket yapamıyorum diyor.
Hı hı.
E, bu durumda kısa bir süreli tedavi, bunlar nedir? Miyorelaksan olarak bilinen kas gevşetici ilaçlar, nonsteroid ilaçlar, ağrı kesiciler veya lokal olarak oraya jel olarak, krem olarak ilaçlarla kısa bir sürede bu ağrı geçiyor. Yani bu çok sık görülen, toplumda çok sık görülen ve çok kısa bir sürede tedavisi yapılan bir e, bel ağrısı etken, etkenidir.
Hı hı.
Ama genel olarak söylediğimizde bel ağrısının çok fazla sayıda nedenleri vardır.
Şimdi şöyle anlatayım. Burası bel kısmı, omur, omurgamızın bel kısmı.
Hı hı.
beş adet omurga e, kemikleri mevcut, omurlar mevcut diyelim.
Hı hı.
Bunlar e, tam birinci, iki bir, tam birinci seviyeden beşinci seviyeye kadar e, bu kemikler e, oluşturuyor bel kısmını ve bunların içerisinde, bunların arasında intervertebral disk dediğimiz kıkırdak dokusu mevcuttur.
Hı hı.
Bu kıkırdak dokusu normal genç yaşlarda, genç yaşlarda insanlarda sıvıyla, yani suyla ve minerallerle zengindir.
Hı hı.
Yani yaş ilerledikçe e, bu doku, kıkırdak dokusu yaş ilerledikçe sıvısını ve mineral dokusunu kaybetmeye başlıyor.
Kaybet.
Ve buna biz artık bu yaşlardan sonra neredeyse bu bayanlarda kırk beş elli yaşlarına, erkeklerde elli elli beş yaşlarından sonraya denk geliyor. Bu yaşlarda daha fazla e, bel ağrısı görülüyor toplumda ve e, bildiğimiz gibi tam bu bel kısmının arka iç kısmından şuradan omurilik kanalı geçiyor ve omurilikten şöyle göstereyim size.
Hı hı.
E, omurilikten belimizden bacaklara doğru giden sinirler çıkıyor. Bu bel sinirleri beş adet ve e, bir sık neden olarak gördüğümüz neden ise bel fıtığı.
Hı hı. Hı hı.
E, lomber disk hernisi diyoruz. Yani halk arasında bel fıtığı, fıtık olmuşum söylüyorlar hastalar. O zaman tam şurada bir olarak görüyoruz şurada.
Hı hı.
E, tam bu kıkırdak dokusu, yani intervertebral disk dokusu e, tam buradan sinire doğru baskı yapıyor.
Hı.
Şöyle gösterelim. Tam sinir şu. Sinire doğru baskı yapıyor. Buna bel fıtığı diyoruz. Bu da nedenlerden biri. Onun dışında omurgayla bağlı nedenlerden sık gördüğümüz spondilolistezis, yani bel kayması olarak da e, bilinen şu e, kemiğin diğer kemiğin üzerinden, bel kemiğin diğer kemik üzerinde öne veya arkaya doğru kayması şeklinde belli oluyor.
Hı.
Mesela öne doğru kayılırsa biz bunu anterolistezis, arkaya doğru kayırsa retrolistezis olarak biliniyor. Diğer bir hastalık olarak e, osteoporoz. Daha önce anlattığım gibi kemikler ileri yaşlarda e, sıvısını, suyunu ve e, mineral maddelerini kaybediyor. Bu zaman da osteoporoz e, yani başlıyor hastalarda ve osteoporoz da bel ağrısı nedenlerinden biridir. Ama ileri yaşlardaki nedenlerinden biridir. Onun dışında romatolojik hastalıklar mevcuttur.
Hı hı.
Hangi ki bu e, en başta gelen nedenlerden ankilozan, ankilozan spondilit olarak biliyoruz.
Hı hı.
E, romatolojik hastalıklar ve birkaç tane çok fazla sayıda romatolojik hastalıklar e, bel ağrısı nedenleri oluşturuyor. Mesela e, bunlar bu tip şikayetlerle bel ağrısıyla gelen hastalarda romatolojik hastalıklara mı bağlı yoksa beyin cerrahisiyle bağlı diyelim ayrımı yapmak için de biz hastalardan özellikle sabah kalktığında bel ağrısı var mı?
Yani gün içerisinde fiziki aktiviteyle, fizik aktivitesiyle bu ağrılar, yürümekle, bir çalışmakla ağrı artıyor mu, azalıyor mu?
Hı hı. Hı hı.
Mesela hasta sabah saatlerinde uykudan uyanıyor, çok şiddetli ağrısı var. Gün içerisinde fiziki aktiviteyle sabah tutukluğu var diyelim. Gün içerisinde fiziki aktiviteyle bu geçiyor. Bu daha çok romatolojik hastalıkların belirtisi olarak biz biliyoruz. Ama e, diyelim ki bu daha önce saydığımız nedenler arasında e, bu bel fıtığıdır, e, e, bel kayması, spondilolistezis veya e, bu e, kanal daralması bildiğimiz lomber dar kanal, lomber spinal stenoz olarak geçiyor. Bu nedenler en sık sabah değil, gün içerisinde fiziki aktiviteyle ağır iş görmekle daha fazla artmaktadır.
Hı hı.
Ee, onun dışında enfeksiyon nedenler vardır. Enfeksiyon mesela spondilodiskit diye veya spondilit diye bu kemiklerin iltihabı prosesi oluyor.
Hı hı.
İltihap prosesi tek kemikte oluyorsa spondilit, e, bu kıkırdak dokusunu, intervertebral disk dokusunu da içerisine alıyorsa spondilodiskit diye görülmektedir. Veya e, apse. Şurada apse oluştuğunda bu geçen bel sinirini sıkıştırıyor. Bu artık e, enfeksiyon ve beyin cerrahi doktorlarının beraber tedavi alanına giriyor. Nasıl yani? E, e, cerrahi tedaviyle o apsini boşaltıyoruz. Ve bundan sonra üç dört hafta sürede yaklaşık olarak a, enfeksiyon doktoruyla beraber değerlendirilip, konsülte edilip antibiyotik tedavisi alıyor.
Hı hı.
Sonra e, şu an maalesef sayı artmakta omurilik tümörleri, omurga tümörleri sıklığı artmaktadır şu an itibariyle. Bel ağrısı nedenlerinden biridir. Ve e, bu bel ağrısı nedenlerinden e, genellikle primer olarak e, omurganın kendisinde, omuriliğin kendisinde oluşan tümörler veya başka bir yerde oluşup metastaz olarak bilinen, yani başka bir yerden bel kemiklerine, omurgaya yayılan tümörler vardır.
Metastaz.
Mesela erkeklerde bu özellikle lomber bölgede, bel bölgesinde prostat bezinin kanserlerinde görülmektedir. Bayanlarda meme kanseri, akciğer kanseri sıklığı artmıştı son zamanlarda. Bunlardan e, hakta konuşmak istiyorum. Risk faktörleri, yani e, omur, bel ağrısının risk faktörlerine geldiğimizde e, meslek bu durumda bizim için önemli. Ağır iş yapanlar, ağır işte çalışan e, insan grupları e, riskli risk grubundadırlar.
Hı hı.
Onun dışında e, fazla kilo, aşırı kiloluluk ve e, gebelik dönemi, zor doğum yapan bayanlar, e, sonra bel kaslarının daha zayıf olması, zayıf kas yapısına e, sahip olma e, veya e, kas doku hastalıkları mevcuttur.
Hı hı.
E, bunların kas doku gevşeklikleri mevcuttur. Bu grup hasta insanlarda bel ağrısı şikayetleri çok fazla görülmektedir.
Evet. Peki e, kimler ameliyat olmalı?
Şimdi şöyle, e, ameliyat olmak şu an e, Toplumda biz sık görmüşüz. İnsanların artık ameliyat korkusu gelişmiş. Böyle ki hocam ben ameliyat oldum, benim ben de değil, akrabam ameliyat oldu, komşum ameliyat oldu, daha da kötüleştiler diye çok fazla sayıda bu bilgiyi almaktayız. Söyleniliyor, ameliyattan korkuyorlar. Neden? Çünkü ameliyat olmaz, ameliyat indikasyonlarının doğru konulması lazım.
Hı hı.
Yani kimler ameliyat olmalı? Toplumda bel fıtığı hastalarının neredeyse yüzde doksan beşi tedaviyle, fizik tedaviyle, bunlardan fayda görmezse iğne tedavisi, biz buna transforaminal iğne enjeksiyonu olarak söylüyoruz. Veya R F, radyofrekans yöntemlerle tedavi olmaktadır. Hatta bir kısmı hiçbir tedavi yapılmazsa, medikal tedaviyle bile, hiçbir medikal tedavi başlamadan bile hiçbir tedavi yapılmazsa kendiliğinden geçebiliyor. Bunlar yüzde doksan beş kısmını oluşturuyor. Bizim ameliyat dediğimiz kısım neredeyse yüzde iki üç, yüzde beş kısım. Yani bunlar çok bir düşük bir oran oluşturuyor. Ne, nasıl tedavi kararı veriyoruz? Eğer diyelim ki bel fıtığı oluşmuş hastada veya kanal daralması veya e, retrolistezis, spondilolistezis, bel kayması.
Hı hı.
Bu durumlarda biz ilk önce hastanın detaylı muayenesini yapmamız lazım. Muayenesinde şu an hastanın şikayetleriyle oluşan, mesela bel fıtığı diyelim, bel fıtığı üzerinden konuşalım. Yani e, şu anki şikayetleri oluşan hastalığa uygun mu? Yani mesela diyelim hastanın lomber dört beşinci omurga arasında intervertebral diskinde diyelim fıtık var. Ama hastanın şu anki şikayetleri o seviyeyle uygun değil. O seviye, o tarafla uygun değil.
Hı hı.
Yani biz bunu muayenemizde belli oluyor. Yani her bir e, sinir kökünün kendi e, kendi alanları var, ağrı oluşturan alanları var, uyuşma, şikayetler oluşturan alanlar var. Mesela dört beş seviyesinde olan bir fıtık genellikle ekstraforaminal veya farlateral değilse beş sinir kökünü, beşinci bel sinirini, dört beş seviyesinde ve ekstraforaminal veya farlateral ise dört sinirin, bel sinirini, dördüncü bel sinirini etkiliyor. Yani bunlara uygun gelmesi ilk önce, önce önemli. Ve e, onun dışında eğer bunlarla net karar veremezse biz e, elektromiyografi diyen E M G sinir testi incelemesi yapıyoruz. Ve e, son olarak onu da söyleyeyim ki eğer hastanın e, idrar ve büyük abdestini kontrol edememe şikayetleri olmadığı süreçte cerrahi tedavi sonuncu basamak tedavidir. Yani cerrahi tedavi ilk basamak tedavi değil.
Hı hı.
Sonuncu basamak tedavi tüm tedavi yöntemleriyle hasta fayda görmemişse veya idrar ve büyük abdestini tutamama, kontrol edememe şikayetleri varsa bu artık cerrahi endikasyon oluşturuyor ve e, o hastalara ameliyat öneriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ameliyatta da çok küçük bir kesi, kesiyle mikroskop altında o e, Bel kemiğinden lamina dediğimiz bir alan var o bel kemiğinde.
Hı hı.
Oradan küçük bir kesi aç, kesiyle o kemik kaldırılıyor ve oradan ligamentum flavum dediğimiz bir bağ dokusu var.
Hı hı.
Onun altından fıtığa ulaşılıp o çıkarılıyor. Ve hastaların yüzde yetmiş yüzde seksen kısmında çok büyük oranda hastaların şikayetleri geçiyor. Ve zaten ameliyat endikasyonu oluşturan en önemli neden bacak ağrısı. Bacak ağrısı ameliyattan hemen sonra hasta uyandığında, yani narkozdan uyandığında hasta ağrının geçtiğini söylüyor. Ve e, bunu da söyleyeyim ki e, bel ağrısı, yani bel, yapılan ameliyatla bağlı bel ağrısı kısa bir sürede bir buçuk iki ay içerisinde bel ağrısı da geçiyor ve hastalar normal hayatından normal işine dönebiliyor.
Evet. Peki doğru tedavi uygulanmazsa geç dönemde ne gibi komplikasyonlar görülebilir?
Şimdi e, böyle e, bildiğimiz gibi sinir dokuları kendi kendine çoğalıp bölünemeyen bir doku. Mesela bir karaciğer gibi e, bir özelliği yok sinir dokusu.
Hı hı.
Yani sinir dokusunda oluşan bir hasar hemen müdahale gerektiriyor. Bunlar saatleri buluyor. Yani maalesef bizim günlerle, aylarla sabredecek, bekleyecek bir zamanımız yok. Daha önceden söylediğim gibi mesela bir kas gücü e, kaybı, kas gruplarında güç kaybı veya o önce söylediğim idrar ve gayta kontrolsüzlüğü durumlarında hemen müdahale etmek gerekiyor. Mesela bu e, birkaç saat içerisinde kısa bir dönemde müdahale gerekiyor. Eğer bu süre geçerse bu tüm cerrahi tedaviye, tüm tedavilere rağmen bu şikayetler geçmiyor. Ve hastanın hayatı boyu bir felçlik durumu oluşuyor. Ve maalesef e, omurgayla bağlı, bu hastalıklarla bağlı toplumda e, engellilik oranı çok yüksektir. Neden olarak da hastaların bu konuda çok fazla bilgiye sahip olmamaları ve doğru zamanda, doğru anda doktora başvurmamaları baş, başta geliyor. Ve o konuyla ilgili ilk önce de söylemem istiyorum toplumda. Eğer bel ağrınız varsa, bacağınıza doğru yayılıyorsa ve bu şikayetler sizde kısa bir dönemde geçmiyorsa bu zaman doktorunuza başvurmanız lazım.
Evet.
Yani bu çok önemli. Bir de e, özellikle bir şey söylemek isteyeyim, istiyorum. Özellikle ilkokul öğretmenlerine, bir de e, küçük yaşta çocukların annelerine, babalarına e, bir tavsiyede, bir öneride bulunmak istiyorum. Yani çocuklar ilkokul döneminde yazmaya, okumaya başlarken veya masa arkasında yemek yeme yediği zamanlarında doğru bir şekilde oturmalarına çok dikkat etmemiz lazım. Yani çünkü e, kemik gelişimi bu dönemde özellik, e, özellikle bu dönemde kemik gelişiyor ve e, öne doğru, arkaya doğru omurgamızın eğrilikleri belli, omurga eğrilikleri mevcut. Bu durumlar da ilerleyen zamanda omurga ağrıları, bel ağrıları ve bu tip şikayetlere sık yol açıyor. Yani e, neden oluyor.
Evet. Omurga sağlığı için insanlara bulunacağınız öneriler bunlarla mı sınırlı?
Bunlar da evet.
Evet.
Bunlar
Bunlara dikkat edildiği takdirde e, omurga sağlığımızı korumuş olacağız.
Evet, özellikle spor yapmaları, düzenli e, olarak spor yapmaları, e, kaslarında e, özel bel kasları, vücut kaslarının normal gelişmesi önemli.
Hı hı. Hı hı.
E, ve e, ağır bir işte çalışırken e, buna dikkat etmeleri, mesela e, becerdiği kadarıyla, mesela özellikle bel ağrısı, bel fıtığı, bel omurga sorunları olan hastalar herhangi bir yük kaldırırken ona dikkat etmeleri, bele becerdikleri kadar az yük bindirmemeleri söz konusu. Hatta bir örnek olarak söyleyeyim, küçük bir kalem bile yere düştüğünde onu almak için belden öne doğru eğilmek değil, dizden bükülüp almalarını öneriyorum. Ağır bir yük kaldırmaları, bir ters hareket yapmaları ilerleyen zamanlarda onlar için ciddi bir sorun oluşturabiliyor.
Çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bu kıymetli bilgiler için ve katılımınız için. Tekrar hoş geldiniz.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. Çok teşekkürler.
Sağ olunuz. Evet sevgili İşkolik izleyicileri, Doktor Sayın Fazail Karimov konuğumuz oldu. Hoşça kalın.